Merhabalar, Baykuş Mentörlük'ten Berin Hoca ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda yüksek hedefi olan öğrenciler ve velilerimizin nasıl bir yol izlemesi gerektiğine dair kendi tecrübelerimi aktaracağım. Öncelikle bunun bir takım çalışması olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öğrenci ve ebeveyn el ele verip birlikte çalışmalı. Bu yolda öğrencinin yalnız yürümesi veya sadece velinin istemesiyle yüksek hedefleri başarmak oldukça zor olacaktır. Sevgili velilerim, sizden yapmanızı istediğim çocuğunuzu sıkmadan, bunaltmadan bu sınavın onların gelecekteki hedefleri ve olmak istediği yerler için çok güzel bir fırsat olduğunu ama bir son şansının olmadığını aktarmanız. Bu şekilde anlatmak önemli. Çünkü çocuğumuz süreç içinde tökezleyebilir. İnişler çıkışlar yaşanabilir. Bunlar oldukça normal. Çocuğumuzu stres altında bırakmadan sınavın önemi hakkında genel bilgilendirmeyi sizler yapmalısınız. İkinci olarak okul takibini sürdürmemiz gerekiyor. Öğretmenlerimiz çocuğumuzun gidişatı hakkında neler düşünüyor? Bu konuda düzenli bilgi almalıyız. Yalnız sizden bu konuları hata yapıyorsun şeklinde yüzüne vurmak yerine daha çözümcü yaklaşmanızı rica ediyorum. Örneğin matematikte hatalar yapıyorsun demek yerine bu hafta matematikte iki konuda zorlandığını gördüm. Beraber küçük bir plan yapalım mı? Önce konu tekrarını bitirelim, sonrasında 20 soru seçelim. Akşam da yanlışlarına birlikte bakarız, ne dersin? Gibi çözüm odaklı ve birlikte hareket ettiğinizi hissettiren bir yaklaşım çok daha verimli olacaktır. Üçüncü konumuz motivasyon ve ödül sistemi. Hafta boyunca yapılması gerekenler çoğunlukla tamamlanmışsa pazar akşamı birlikte mısır patlatıp minik bir film gecesi yapabilirsiniz. Konularda ilerlemek tabii ki ana odağımız ama bunun yanında stresimizi azaltacak bazı aktivitelere de ihtiyacımız var. Bu aktiviteleri de neden birlikte yapmayalım diyorum ve dördüncü maddeye geçiyorum. Dördüncü maddemiz çalışma ortamı. Belki de bu zamana kadar saydıklarımın arasında en önemli madde bu. Çünkü ne kadar verimli çalıştığımızı doğrudan etkiliyor. Öğrencinin kendi ortamını ders çalışmaya uygun şekilde temiz ve düzenli tutması gerekiyor. Velilerden ricam ise biz birlikte sınav sürecindeyiz moduna girmeleri. Eve çağrılan misafirlerin sayısını olabildiğince azaltıp evde ders çalışılıyorsa minimum gürültü çıkarmak. Ayrıca sürekli yapılan ders çalışıyor musun kontrolü öğrencinin hevesini kaçırabilir. Bunun için de anlık olarak değil haftalık toplamda ne kadar çalıştığımıza bakıp bu süreleri birlikte artırmaya çalışalım. Çocuğumuz LGS'den sonraki süreçte de çalışmaya devam edeceği için bu alışkanlığı 13-14 yaşlarda kazanması onun gelişim açısından fazlasıyla önemli. Toparlamak gerekirse bu süreçte hem öğrenci hem veli el ele vererek birlikte başarı basamaklarını tırmanmalı. Videoyu faydalı bulduysanız sonraki videoları kaçırmamanız için abone olmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere.